Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben ee, bu şekilde bir el makrabı satın aldım. Bir arkadaşımın sayesinde sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum Nur'un ellerine. Ee, o almış, o tavsiye etti bana. Ee, bu makineyi şu şekilde çalıştırıyorum. Eski dantellerimizi, oturtmuş dantellerimizi bu şekilde söküyoruz. Bunu her yerde kullanabiliriz arkadaşlar. Yani hani e, kullanım anam şey alanlarında herkes işine geldiği yerde kullanabilir. Çünkü el makrabı çok güzel bir şey. Bu şekilde hop danteli sökeceğiz. Bakın. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bu dantelleri hep arkasını bu şekilde açtım. Böyle söktük. Gerçekten muhteşem bir şey. Tertemiz temizliyor. Eski danteller yeni örülmüş gibi. Önce biz dibinden makasla böyle kesiyorduk.